Çocuklar, hadi uyanın, sabah oldu.
Ben kalkmak istemiyorum. Ben de.
Ateşinizi ölçelim. İşte ateş ölçerler. George, ilk sana bakalım. Şimdi de Peppa sana. George, ateşin çok yüksek. Peppa, senin de çok ateşin var. Çocuklar, siz çok hastasınız. Şimdi size ilaç getireceğim.
İlacın tadı çok kötü. Ben içmem.
İç lütfen George, sana iyi gelecek.
Of, tamam.
Peppa, sende sıra.
Tamam anne.
Şimdi biraz uyuyun.
Teşekkürler anne.
Siz uyurken ben de tavuk çorbası yapıyorum. Tatlım, çocuklar neden hala kalkmadı? Çocuklar hasta, onlara tavuk çorbası yapıyorum. Tencereye su koyalım. Tavuğu da ekleyelim. Çok lezzetli olacak. Sofrayı hazırlıyorum. Bu tabak George için, bu da Peppa için. Oo, çok güzel kokuyor. Çocuklar, çorba hazır.
Geldim anne. Ay, geliyorum. George, hadi kalk. Beni bekle Peppa.
Hmm, çok güzel kokuyor. Evet. Çocuklar afiyet olsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Hmm, çok lezzetli. Kendimi daha iyi hissediyorum. Hadi gezmeye gidelim.
Daha iyi olmanıza çok sevindim. Ama gezmek için daha erken.
Yani bugünlük evde oynayacaksınız. Benimle gelin.
Oley! Oyun! Oley! Ee, ne oynayacağız? Biraz düşünelim. Hmm. Ben kum havuzunda oynamak istiyorum.
Hadi birlikte gemi yolculuğuna çıkalım.
Hmm, hangi gemiyle? Evet, hangi gemiyle? İşte gemimiz burada. Süper! Dinozor. George, biraz kay. <laughs>
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Oley!
Burada ıssız bir ada var.
Ada bizim yatağımız mı?
Evet çocuklar, hadi bir barınak yapalım.
Ee, nasıl?
Şimdi gösteriyorum. İki tane yorgan alalım. Dikkatli şekilde.
Buradayım. Ben de buradayım.
Tatlım, çocuklar nerede?
Çocuklar ıssız adaya düştüler. <laughs>
Adanıza iki bardak süt geldi. <laughs>
Sütü çok seviyorum. Teşekkürler anne. Evet, teşekkür ederiz.